Adıyaman'da bir kişi misafirliğe gittiği evin balkonunda hava almak istediği esnada kendisine pusu kuran şahısların silahlı saldırısına uğrayarak yaralandı. Silahlı pusu kuran kimliği belirsiz şahıslar kayıplara karıştı. Edinilen bilgiye göre Adıyaman Merkez Mimar Sinan Mahallesi Arzumkent Caddesi üzerinde bulunan bir yakınına misafirliğe giden MY isimli kişi evin balkonuna çıkarak hava almak istedi. MY balkondan dışarıya izlediği esnada henüz kimliği tespit edilemeyen ve yaklaşık 4 şahsın olduğu iddia edilen kişilerin silahlı saldırısına uğradı. Şahıslar pusu kurdukları sokak içerisinde MY'nin bulunduğu balkona kurşun yağdırdı. Kurşunların hedefi olan MY kanlar içerisinde yere yığıldı. MY'nin vurulduğunu anlayan şahıslar araçlarına binerek olay yerinden kaçtı. Daha sonra olay yerine çağrılan sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan MY, Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaşanılan olay sonrasında olay yerine gelen polis ekipleri ise olay yeri ve çevresinde incelemelerde bulundu. Polis ekipleri kaçan şahısların yakalanması için çalışma başlattı.
Tamamen giren çıkan olması.
Kapat Fırat, orayı sen kapat orayı.